Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Golden Gate Köprüsü'nde. Rahatım o sıralar. Gözlerim puslu. Belanın tekiyim. Gözlerime bakacak bir aşağılık herif bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi, buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi canımızı okuyacak dedi. Tamam Fatih dedim. Ben dedim buradayım bak şarap içiyorum dedim. Ben dedim buradayım bu sene dedim. Siz zaten o senelerde dünyada yoktunuz. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi dedi fazla içme. Hey ahbap dedim git kendine bir şarap al benim kafama arıza etme dedim. Para yok dedi bende Kenan abi. O zaman zaten Türk lirası yok, akçe vardı. Attım bunun önüne 3 tane akçe, git dedim kendine bir şarap al gel benim yanıma otur dedim. Fatih koştura koştura gitti bir şarap aldı geldi oturdu benim yanıma. Bir sürü top hazırlamış kendine. Savaşacağız da savaşacağız. Fatih dedim hiç canını sıkma. Bu düşmanın canını okumak benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Senin Kenan abin varken dedim. Bir baktım ben gidiyorum Kenan abi dedi. Nereye gidiyorsun Fatih dedim beni bırakıp da gitme. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. E git dedim o zaman lanet olsun gitmek istiyorsan. Bir baktım çatara patara silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Yanıma bir geldi 3 tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım. Buyur asker dedim. Fatih öldü dedi. Ne dedim Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Hayır lanet olsun olamaz, olamaz. Bana yalan söylüyorsunuz dedim. Fatih'ten kalan yarım kuvvet iksirini de ben bir içtim. Üstüne de artı 9 armorları bir çektim. 730 kritik vuruyorum. Tek atıyorum sağa sola. Yer misin yemez misin? Bir baktım. Aradan bir saat geçmedi 5 tane asker geldi. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi. Buyur asker dedim. Düşmanın dedi canını okudun dedi. Pentakil attın dedi sen bu akşam. Bana bak dedim asker. Karşımda dedim böyle içtimaya toplanın dedim. Askerler dedim. Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. Benim ismim yok. Var mıyım ben dedim yokum. Emredersin komutanım. Emrettiğim gibi olsun dedim. Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu ben yokum dedim. Ben dedim hala ayakta yaşıyorum. Ama Fatih öldü, o öldü, bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim ben.